Beyimin otağı bu yandadır. Kardeşlerin çadırı bu yanda. O vakitte baş çadır uzak kalır. O yana kursam o da beyime uzak. Allah Allah.
Cerkutay! Cerkutay bu halınla ne deli gibi dolanırsın ortalıkta. Yaralısın diye kaldın obada. Unuttun herhal.
Unutmadım hatunum. Unutmadım. Çadırımızı nereye kuracağımı düşünürüm. Gözüme kestiren de seni çağıracaktım.
Ne düşünürsün, at bir yere kuralım oraya yuvamızı.
Ha yo deli kız. Bu pek mühim bir mevzudur. Az daha düşüneyim. Buralarda
Düşünme Cerkutay. Kapa gözünü, at bir yere, kuralım oraya yuvamızı. Haydi.
atayım mı?
At.
Az daha düşüneyim.
Ver biraz da ben düşüneyim.
Ben de zaten senat istediydim.
<clears throat> Haydi. Sen kur yuvamızı. Ben Malhun Hatun'la Özge Hatun'a eşlik edeceğim. İşlerim vardır. Haydi.
Ben mi kurayım? İyice delirdin deli kız. Ben bu halimle nasıl kurayım deli kız? İyice delirdi. Hem yuvayı... Mecbur. Cerkutay kuracak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.